Evet arkadaşlar, ben Nail İlgün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz Hasan, Yüksel Usta, Leyla Sultan, Acıgöl Pazarı'ndan geliyoruz. Tavuk alımına devam. Ben şöyle 3 tane ataks aldım.
Maşallah.
Zaten normal düzgün tavuk yoktu. Köy tavuğu.
Bunlar şey yaparsa hepiniz hoş geldiniz bu arada canlar.
Birinde yumurta varmış.
Sefalar getirdiniz havlumuza. İnşallah iyisinizdir.
3 tane de şöyle ataks olsun dedim. Fazla almadım. Eğer memnun kalırsam ilerleyen zamanlarda alacağım.
İyi yapmışsın.
Yüksel Usta da
Bunlar yumurta veriyor da inşallah ibiklemezler birbirlerine.
8 tane aldı dedi. 2 de horoz aldı. Şemi Başkan gelecekmiş bugün, ona söz vermişler. Onda biri gelirken ölmüş tavuğun. Videosunu da izleyebilirsiniz.
Ama yaz.
Ben vallahi şimdi 3 tane aldım.
Ben bunlara kepek ıslattım, buğday verdim, arpa verdim. Sularını doldurdum. Şuralara da doldurdum su.
O yine çıkmış, yine yumurtlayacak, girmek istiyor.
Evet.
Ali kalsa da o mallarını satsa olmaz mı? Yeni üyelerimiz.
Nail'cim burayı toparlamamız lazım.
5 tane alacağım. Hasan işte varsa boş ver, ne yapacağım, para verip duruyor dedi.
Yani yeter Nail, Allah bunlara bereket versin, sağlık versin.
Şöyle tavuklarımız da burada içerideler. 3'te ataksımız oldu.
Bulanık mı çekiyor canlar? Bulanık mı ki dışarıda olduğumuzdan?
Hadi gidelim bakalım, motorda başka neler almışsın onlara bakalım.
Çayımızı da demledim.
Oh.
Yumurta haşladım.
Sabah annem çay demlemiş. Onları kahvaltı yapıyorlar. Ben de bir bardak çay içtim.
Buralar çok dağınık canlar. Hiç böyle görmek istemiyorum ama Nail Usta'yla yapacağız. Çünkü daha şuradaki şey bitmedi. Takımlar falan hala burada duruyor. Nail Usta buraya bir çeki düzen verecek. Bu teli açmayı düşünüyordu böyle komple. Çok dağınık gözüktüğünü söylüyor. Ben de dedim ki bu kadar emek verdik. Hani burayı kim görüyor sonuçta? Hayvanların iyiliği için daha çok gezinme alanları var.
Bir tane de yine aynı Gülaş'ta aldırdım ya 2 tane şu tavuk diye horoz çıktı onlar.
Evet.
Horozların içinde bir tane küçük orada tavuk sandım ben de. Frik sandım. Aldım. Adam 350 lira dedi. Sonra 250'ye indirdim. Aldım tavuğu.
Tavuk değil mi?
He, tavuk değil. Baban da iyi friymiş la dedi. Kaça aldın dedi. 250'ye aldım dedim. İyiymiş dedi. Sonra babaya tavukçu yanına geldik. Bunu nereden aldın dedim. Kaça aldın dedi. 250'ye. Benim gözümde o 100 lira bu horoz dedi. Geri götürdüm adama verdim.
Ama.
Paramı da geri aldım. Ne yapacağım ben horozu? 3 tane horoz var zaten.
Ondan sonra şimdi Nail Usta tamam burayı bozmayalım o zaman, senin dediğin olsun dedi. Mesela yazın şurada gölgelenirler. Şuraya küçük bir yer yapacaktı böyle hani çok dağınık gözükmemesi için. Tavukların hani tilki kapma şeysi olmasa hep salacağız zaten de. Tilki kapıyor. O yüzden şimdi onun üstünü falan örteceğiz. Oraya bir yeniden tel böyle yapacak. Öyle upuzun. Aha. Nail bunlar güreşmeye başladılar.
Bir şey olmadı, alıştılar.
Horozla. Nail'in sürprizi mi var ne var?
Hadi gel bakalım.
Gel diyor. Motorun içinde başka bir şeyler de var. Bakalım ne almış. Merak ettim şimdi canlar. İdem. İdem'e de yemek verdim. Yoğurtlu mantılı suyunu doldurdum canlar. O zaman içim daha rahat ediyor. Değil mi güzel gözlüm, değil mi? Değil mi güzel gözlüm? Böyle sev diyor, bakar mısın? Seviyorum. Ben seni çok seviyorum.
Oy güzel dişlim. Oy. Güzel burunlu oğlan. Aman aman. Ama kestirince çok çirkin oluyor.
Böyle küçük bir
Vallahi almış. <laughs>
Kaç tane bunlar burada?
Bilmiyorum ki, hiç sormadım. Teşekkür ederim.
Bitti mi? Bitmedi.
Oo. Anneli yavrulu gibi bir şeymiş Nail.
Şu bir.
Ay kapaklı olmaz güzel, biliyor musun? Hamur falan yapacağım, böyle içine ağzını kapatacağım.
Şu iki.
Çok teşekkür ederim. Yoktu gerçekten böyle bir şeyimiz. İyi düşünmüşsün.
Şu üç.
Ne hayır?
Annemle Hasan almışlar. Hasan dedi işte bunları aldık. İstersen ablama da sana bir tane dedi. Onları almışlar. Onları mavi almışlar. Bunun 4 tanesi kaç lira bil bakalım.
50 mi?
50 lira.
Ha, nasıl bildim? İyiymiş vallahi, sevindim.
Şöyle salatalık aldım. Hayat seviyor diye 2 kilo.
Şimdi kahvaltıya doğrayalım.
Ondan sonra portakal aldım.
Oo.
Zeytin aldım 2 kilo.
İyi yapmışsın. Acıgöl'ün pazarında daha uygun oluyor.
Aynen ufak tefek ama pazar ateş pahası. Paranı gitmeyin.
Bu çilte bizim mi yoksa?
Bizim. Bunları böyle koyuyoruz içine 50 lira kampanya.
Annem mi koydu ki çilteyi dün?
Yo yo bilmiyorum belki de.
Bir cam getirdiler oradan. O da camlar olmamış değil mi kümese? Sağ olsunlar, onlar vereceklerdi ama olmamış.
Olacak olacak, ben olduracağım onları.
Olacak mı?
Bak mesela az bir şey yapacağım zaman bunu çok öbürü. O öbürü. O öbürü. Bu da bu. Böyle gördüğünüz gibi 50 TL. Bazı yerde 75 lira. Biz Hasan Gül 50 almış. Ben de aldım. Hadi Derman sever böyle şeyler dedim.
İyi yapmışsın. Sağ ol.
Bunları aldım.
Allah razı olsun. Düşünmen yeterli.
Paranın hasiyeti yok ki ya. Para ne?
Ben de çamaşırlarımı astım canlar. Nail gelmeden de şu halıyı yıkasam mı yıkamasam mı? Neyse dedi.
Hadi o zaman kahvaltımızı hazırla.
Hazırlayayım.
Kahvaltımızı yapalım.
Şöyle beyazlarımı da astım.
Ben de sütçüyü bekleyelim. Sütçü geliyor. Belki akşam sütünü getirebilir.
Hadi bakalım, aşk mektubunu beklesin. O da süt parası oluyor canlar. <laughs> Mutfağımda vallahi değerli toplu. Böyle mutfak her zaman gözükmez. Şöyle yumurtamı haşladım. Tavuklarımızın yumurtası, aman telefon elimden gidiyordu. Çayımı da demledim. Bakar mısınız şöyle? Telefonu düzelteyim. Bir tane atıyorum, bundan yeterli geliyor. Dünden kalma birazcık yemeklerim var. Pırasa yemeği ve tarhana çorbası. Şimdi telefonu kapatayım. Şu da tatlı canlar. Nail dün almışmış ya. Tatlımız. Su içtim sabahleyin. Ondan sonra birazcık da yedim. Yani öyle.
Evet arkadaşlar, Derman kahvaltımızı hazırlıyor.
Kahvaltım hazır.
Zeytinler güzel ama ben sevdim zeytinleri.
Aynen, ötekiler bir önceki. Onlar da koydum ki yensin hani.
Şöyle salatalık hiç almamıştık. İlk defa Hasan alıyor, çocuklar yiyor diye ben de aldım. Ayaz mayaz belki yer diye.
Evet, iyi yapmış.
Güzel de kokuyor ama yenir.
Aynen.
Şöyle Derman yumurta haşlamış.
<laughs> Bugün tam rengi
Leğenin mavisi vardı, bir de bu vardı. Annen mavi almış, ben de bu renk aldım değişik olsun.
Yok, güzelmiş rengi.
Ayaz Bey de yeni uyanıyor.
Bizim Ayaz Bey kalktı yine gece yanıma geldi. Ben bunu var ya ayaklarını bağlayacağım yatınca.
Sana bir şey olmuyor. Hep beni uyandırıyor.
Tamam da ben de rahatsız oluyorum ama uyanıyorum.
Uyanıyor mu?
Uyuyunca yat yerinde uyu.
Sen uyanıyor musun? Hiç uyanıyor gibi.
Domates mi doğrayacağım?
He, hiç uyanıyor gibi bir halin yok.
Vallahi uyanıyorum da size belli etmiyorum. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim. Evet arkadaşlar. Derman yumurtaları da getirmiş. Şu gördüğünüz hazır yumurta.
Evet, at onu.
Öbürleri de kendi yumurtalarımız sapsarı görüyorsunuz. Organik yavaş yavaş pekmezin içine.
Nail bu da mesela kırdığın zaman sarı oluyor. Eskiden bomboz olurdu. Ne yaptılarsa sonradan hazır şeyleri sararttılar yumurtaları.
Aynen. Bizimki de bunlar organik ya. Bunlar sadece arpa buğday yiyorlar. Başka bir şey yok.
Biber közledim şöyle.
İyi yapmışsın valla, ben de seviyorum.
Çok seviyoruz. Şöyle ne yaptın? Yakın çekim mi yaptın ha?
Ne yapayım, uzaktan çekemiyorum suranın başına.
Hayır şöyle bak.
O da ayağın oldu.
Yakınlaştı. <laughs>
Gördüğünüz gibi.
Çek bak.
Allah yokluğunu aratmasın.
Ben onu yapıyorum.
Abi.
Kurban olduğum Allah. Tamam Ayaz'ım.
Bunu şey yapmadan yapacağım.
O zaman arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım. Videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle baba oğul. Ben üstümü değişmeyince Ali şekli olmuyor. İlla ben de yanında olacağım şekli çalışması için. Şu buzağlığı temizliyoruz. Buzağlık bayağı berbat olmuş. Zaten burada dezenfekte edilip 15 gün sonra 15 gün daha burada kalsın buzağımız. Burada dezenfekte yapılıp diğer buzağı için hazırlık yapacağız inşallah.
Yes, yes.
Onun için bir 15 gün daha burada kalsın. Ondan sonra Cesur'u bağa çekeceğiz arkadaşlar. Cesur'un bağlanma zamanı geliyor.
Yes, yeah.
Şöyle ahırlarımızı makırlarımızı bugün bir temizleyelim. Güzelce havutlarındaki samanları falan tazeleyelim. Yarın toz saman getireceğiz artık. Balya biraz kalsın. Bayağı bir toz saman yaptırmıştık. Artık biraz da onları kullanalım. Evet arkadaşlar, ora bura şura derken akşam ettik. Gördüğünüz gibi her tarafta pasak. Bu arsa güzelce toplanacak. Şurayı temizleyeceğim. Şu piketlerin dibine bir tane ceviz ağacı dikmeyi düşünüyorum. Oraya malzemeleri kaldırıp şuraya kaldırıp diyorum şu duvarın dibini. 3-4 ağaç da buraya dikelim diyorum ama Derman buraya kaldırma diyor ama ben kaldıracağım. Çünkü buraya arsada bayağı bir yer kaplıyor. Çünkü bu tarafa ağaç dikemiyoruz. Bir tane de şu kumun olduğu yere dikeceğim ağaç. Buraları toparlayacağım. Şurada odun olacak malzemeler var. Burada odun olacak malzemeler var. Molozlar falan var. Yarın samanı bir çekelim. Öbür günde dermanın zaten Yasin'i var. Ondan sonra şuraya şöyle şu köşeye güzelce bir çit daha yapayım diyorum. Şöyle kümesin camlarını da taktım arkadaşlar. Babamın orada eski çıkma çerçeveler vardı. Bunlar büyüktü ama alt tarafı biraz daha kırarak camlarını da taktım. Bir tane de oraya taktık. İki tane görüyorsunuz tavuklarımız da giriyor. Şimdi onları kapatacağım.
Ondan sonra akşam yemeği faslına gireceğiz. Ama dediğim gibi burayı çok böyle büyüğe gerek yok bence. Şuradan şöyle 6'ya 6 gibi veya 3'e 6 gibi bir yer yapıp buralara ağaç dikmeyi düşünüyorum birkaç tane ki gölgelik olsun. Hem de güzel olacağını düşünüyorum. Onun için ben dermanı dinlemeyeceğim. Burayı sökeceğim arkadaşlar. Buraya kibar bir şey yapacağım. Güzel böyle kapısını pencesini de yapıp şu telleri sağlam sağlam çıkartıp tekrar buraya geleceğim arkadaşlar. Gerekirse o gölgeliği de oradan söküp derman gölge olsun diyor. Bunun üstüne gölgelik yaparız. Ondan sonra da bir traktör ayarladım. Sağ olsun arkadaşlar gelecek şu hayvanların dışkısını kışın çamur diye zaten buraya atmıştık. Buraya atıp oralarda toparladık mı arkadaşlar? Burası da düzene girecek. 1, 2, 3, 4, 5 tane de ağaç buraya dikeceğim arkadaşlar. Çünkü bu arsa bayağı bir kuru kaldı. Bu tarafa dikemeyiz çünkü hayvanların dışkısını temizliyoruz oradan. Belki şu köşeye bir tane olabilir. Şuraya 5-6 tane ağaç da buraya dikeceğim arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Ama önce buranın güzel bir mıntıka temizliği yapılması lazım. Gerçekten bir gün çalışırsak bir gün çalışamıyoruz. Ama yarın samanı çektikten sonra öbürsü gün inşallah buranın mıntıka temizliğini de tertemiz yapıp bitireceğim. Sonra dediğim gibi traktör gelip bu dışkıyı da atacak. Kümesimiz iyi oldu arkadaşlar. Tüne ağaçları biraz eksik. Onu da şuradan söktüğüm ağaçlardan tekrar yapacağım. İnanın her şey çok masraf. Bugün bir tane ağaç talimde dünyanın parası. O yüzden bir tane daha tüne ağacı yapacağım. Holluklarımız yeter. Bugün videomuzun başında da izlediğiniz gibi 3 tane daha tavuk aldım. Fazla da almayacağım. Artık yeter bunlar yumurtlarsa bize. Yumurtlamasa da yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.